Bir 10-12 dakika, maksimum 15 dakika Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlid-i Şerifini ve Peygamber Efendimiz'i ve bugünü nasıl anlamalıyız, nasıl yorumlamalıyızı arz etmek isteyeceğim sizlere, müsaade buyurursanız. Mevlid kandilini ve bütün kandilleri aslında nasıl anlamalıyız, nasıl yaşamalıyız? Zaten sadece bu mevlidi yaşamaya kalkıp da diğer günleri yaşamazsak olmaz zaten. Hani ortalamadır insanın hayatı. Dün 100'seniz bugün 101 olabilirsiniz ancak. Dün 80'seniz bugün 85 olabilirsiniz. 80 iken bu gece 160 olamazsınız. Olamayız yani. Onun için bu geceleri, bu gündüzleri nasıl değerlendirmeliyiz? Aslında hayatımızı nasıl değerlendirmeliyiz? Onu kısaca arz edeyim. Bakara suresi 156. ayet-i kerime hepiniz biliyorsunuz. Biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aitiz ve sonunda yine ona döneceğiz. Burada aslında hiçbir şey yok. Hiçbirimiz yokuz aslında. Ne mal var, ne mülk var, ne sağlık var, ne makam var, ne büyüklük, ne küçüklük, ne babalık, ne çocukluk. Ben filancanın babasıyım, filancanın çocuğuyum. Hepsi boş, hepsi geçici. Asıl olan hepimiz Allah'a aitiz ve yine ona döneceğiz. Dolayısıyla bu şuurla niçin yaratıldığımıza baktığımız zaman Cenab-ı Hak ben cinleri ve insanları sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Hepimizin görevimiz Cenab-ı Hakk'a kulluk yapmak. Cenab-ı Hakk'ın iyi bir kulu olmak. Nerede, hangi pozisyonda, hangi makamda, hangi yaşta bulunursak bulunalım görevimiz bu. Yine Mülk suresinde Cenab-ı Hak o ölümü ve hayatı hanginizin amel ve iş bakımından daha güzel davranacağını imtihan etmek için yarattı buyuruyor. Niçin yaratılmışız? Bakalım hangimiz daha güzel bir hayat yaşayacağız. Bakalım hangimiz daha güzel bir iş yapacağız. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben de Bakara suresi 30. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor. Rabbin meleklere ben yeryüzünde hükümlerimi yerine getirecek bir halife yaratacağım buyurmuştu. Hem bir sınavla tabiiz, hem Allah'a kullukla görevliyiz, hem de bir halifelik vazifemiz var. Allah'ın halifesiyiz. Arş-ı alada da, yeryüzünde de, her tarafta da biz Allah'ın halifesiyiz. Rabbimiz bize bu görevi vermiş. Bu görevi yapmak ne kadar zor, ne kadar ağır. İnna aradna'l emanete ales semavati vel ard. Semalara ve yeryüzüne Cenab-ı Hak bunu arz etmiş de onlar kabul edememiş, korkmuşlar. Biz kabul etmişiz. Cenab-ı Hakk'ın takdiri, cilve-i sübhani tabi. Ne olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla böyle bir yükün üzerindeyiz. En'am suresi 32. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir. Ahiret yurdu ise takvalı olanlar için elbet daha iyidir. Hala düşünmeyecek misiniz? Geçici bir dünyadayız. Hadis-i şerifte Cenab-ı Hak Dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Hak öyle buyurmuş. Dünya boş bir oyun ve eğlenceden, geçici bir hayattan ibaret. Peygamberimiz de dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuş. Rabbimiz kainatı yoktan var etmiş, her şeyi ol emriyle oldurmuş. Yasin suresinde hep okuyoruz ya 82. ayet-i kerimede bir şeyin olmasını dilediği zaman onun buyruğu sadece ol demektir, o da olur. Peki bu halifeliğimizi, kulluğumuzu nereden öğreneceğiz? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Bakara suresi 2. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, bu Kur'an öyle bir kitaptır ki onda onun ilahi kelam olduğunda hiç şüphe yoktur. O müttakilere, Allah'tan korkanlara, Allah'ın emirlerine uygun yaşamak isteyenlere doğru yolu gösteren, öğreten bir rehberdir. Kur'an'dır bizim gerçek ışığımız, gerçek nurumuz, furkanımız, iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayıran bizim vesikamız Kur'an'dır. Andolsun ki Allah'ın rızasını ve ahiret gününün saadetini umanlar için Allah'ın Resulü'nde pek güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi 21. ayet-i kerime. Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. O da Peygamber Efendimiz'de çok güzel bir örnek olduğunu beyan ediyor bize. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'i işaret ediyor. Yani bizim ölçeğimiz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ya da yüce Peygamberimizin hem hayatı hem yaşayışı hem de güzellikleri. Peki bizi Peygamber Efendimiz'e yaklaştıran, Peygamber Efendimiz'i anlamamıza vesile olan neler olabilir? Peygamber Efendimiz buyuruyor, sizden biriniz beni anne babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe tam bir iman etmiş olamaz. Hazreti Ömer Efendimiz hani diyor ya, Ya Resulallah seni anamdan, babamdan, malımdan, mülkümden, çoluğumdan, çocuğumdan, her şeyimden daha çok seviyorum. Kendim hariç diyor. Peygamber Efendimiz de şöyle buyuruyor. Canından da daha çok sevmedikçe kamil iman etmiş olamazsın ya Ömer diyor. Çok sevmek. Her şeyden çok sevmek. Herkesten çok sevmek. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, malımızdan, mülkümüzden, rahatımızdan, varlığımızdan, yokluğumuzdan, her şeyimizden çok sevmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını Hazreti Ayşe annemize soruyorlar da annemiz ne buyuruyor? Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi buyuruyor. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, biz Hazreti Peygamber'in bize öğrettiği, yüce kitabımızın bize öğrettiği şekilde yaşamak ve mevlidleri de, kandilleri de, İslam'ı da ve kulluğu da böyle anlamak durumundayız. Birkaç tane ölçek verelim. Fetih Suresi az önce hocamız okudu namazda. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ne dedi? Onunla beraber olanlar kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında şefkatli ve merhametlidirler. İşte müminin özelliği bu.
İşte Mevlid'i böyle yaşamak lazım. İşte ümmetliği böyle yaşamak lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber olanlar böyledir diyor Cenab-ı Hak. Kendi aralarında şefkatli, merhametli, kafirlere ve zalimlere karşı şiddetli ve kavidirler. Dolayısıyla nasıl yaşayacağız hocam? İşte böyle yaşayacağız. Başka Furkan Suresi 63. ayet-i kerime. Rahman'ın has kulları o kimselerdir ki yeryüzünde mütevazı bir şekilde yürürler ve cahiller kendilerine laf atarsa onlara cevap vermeyip selametle hoşça kalın deyip geçerler. Affedersiniz, biri bize bağırdı çağırdı. Trafikte, orada, burada, işte, güçte. Hanımlar da burada da. Hanım da bize bağırdı şimdi. Olamaz mı? Ne yapacağım? Ben de ona bağırdım hocam. Oldu mu yani şimdi? Olmadı işte. Ne diyor? Kendilerine birisi laf atarsa hoşça kal deyip geçerler. Muhatap olmazlar. Haşa hanımlarımıza böyle bir şey söylemiyoruz da trafik için söyleyelim daha çok. Hani arabadan arabaya bağırılıyor ya genelde. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Has kullar gibi olmaya çalışacağız. Has kulları böyledir diyor Cenab-ı Hak. O takva sahipleri yine Ali İmran suresi 134. ayet-i kerimede de o takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar. Varken de harcarlar, yokken de harcarlar. Nasıl harcarlar hocam? Artık onu harcayanlar bilir. Harcıyorsunuz zaten, bilirler. Başka? Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Bakınız Allah'ın has kullarına, yani sizlere, yani kendinize bakın işte. İşte Mevlid kandilleri böyle değerlendirilecek. Allah'ın Resulüne, Allah'ın kitabına benzeyerek ve onları yaşayarak. Ve Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsanları çoğunluk cennete iki şey sokar. Birisi takva, birisi de güzel ahlak. İşte takvayı ve güzel ahlakı hep beraber yaşamaya çalışacağız. Müminin amel terazisinde güzel ahlaktan daha ağır gelen bir şey yoktur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve yani kendisi ben ancak yüksek ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Güzel ahlakla alakalı iki tane de hususu arz edip kapatalım mevzumuzu. Bu kadar yeter. Oradan tesbih namazımıza geçelim inşallah. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuş. Mümin ülfet eden ve ülfet edilendir. Yani kendisi başkasıyla iyi geçinen, insanların da onunla kolayca geçindiği kişidir. Kendisi başkasıyla geçinmeyen, başkasının da kendisiyle geçinemediği, geçimsiz, huysuz kişi de zerre kadar hayır yoktur. Mevlid böyle yaşanacak. Müminlik böyle yaşanacak. Ve bir de şunu arz edelim. Utanmadıktan sonra dilediğini yap diye bir hadis-i şerif var. Bütün peygamberlerin ortak hadisi diye kitaplarda geçmiştir. Bütün peygamberlerin ortak hadisi. Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Bir de her dinin, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor, her dinin kendisine has bir ahlakı vardır. İslam dininin has ahlakı da hayadır. Utanmadır. Yüce Rabbimiz bu güzellikleri güzelce anlamayı ve güzelce hayatımıza uygulamayı hepimize nasip eylesin.
Tekrar başa dönüyorum. Eğer hayatımız boyunca Rabbimize ve Yüce Peygamberimize muhabbetle, teslimiyetle yaşıyorsak kandiller de güzel geçer, Ramazanlar da güzel geçer, yazlar da güzel güzel geçer, kışlar da güzel geçer. Ama çok zamanda yapmıyor da arada bir yapmaya kalkıyorsak o da zor olur. Onu da söyleyeyim. Onun için Rabbimiz bütün ömrümüzü kandil gibi, bütün gecelerimizi Kadir gibi, hani eskilerin sözüyle, bütün gördüklerimizi de Hızır gibi anlayıp ona göre yaşamayı hepimize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.